Şu anda Elgiz Müzesi terasında bulunmaktayız. Bu yıl teras sergilerimizin on dördüncüsü gerçekleşiyor. iki bin on iki yılından beri Elgiz Müzesi sürekli olarak teras sergileri yapmaya devam ediyor. Zaten kurulduğu andan itibaren genç sanatçılara, genç heykel sanatçılara her zaman desteğini vermeye devam etti ve bu destek halen günümüzde de sürmekte. Bu yıl belirlenen konu görülmeyenler. Görülmeyenleri kısaca açarsak, baktığımız ama dikkatimizi vermediğimiz, bakış açımızı değiştirdiğimizde görülmeyen, görmediklerimizi görmeye başladığımız bu konu etrafında sanatçıların yaptığı heykeller burada sergilenmekte. Şubat ayında müzemizin heykel danışma kurulu toplanarak bu yılki temayı belirledi. O temada görülmeyenlerdi. Heykel danışma kurulumuzda değerli akademisyenler, heykel sanatçıları Seyhun Topuz, Nilüfer Ergin, Rahmi Aksungur, Ömer Emre Yavuz, Haşim Nur Gürel, Meliha Sözeri ve müzemizin kurucusu Can Elgiz bulunmaktadır. Ee, sanatçılar belirlenen bu konuyla ilgili müzemize yüz dokuz sanatçı başvurdu ve yüz otuz dört eserle bize bilgilerini gönderdiler. Bu Heykel Danışma Kurulu bunları titizlikle değerlendirdi ve otuz yedi tane eseri şu an sergilemeye başladık. yirmi bir Haziran'da açıldı. yirmi iki Ekim'e kadar sergimiz devam edecek. Burada çevrede gördüğünüz gökdelenlerin arasında burası bir sanat vadisi konumunda ve son derece renkli heykeller, büyük boyutlu heykeller burada sergilenmekte. Genç heykel sanatçıları ürettikleri büyük boyutlu heykelleri sergileme olanağı bulamadıklarından bizim onlara böyle açık havada gösterdiğimiz güzel sergilenme alanları onlar için e, sanata yapılmış onlar adına çok büyük bir katkı. E, yirmi iki Ekim'e kadar burası devam edecek. Sanatseverleri sergimizi gezmeye bekliyoruz. Maslak'ta Baby Giz Plaza'dayız. Sergimiz halka açık ve ücretsizdir.